Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, çok hareketli bir hafta sonu geçiriyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Amerika'da bankalar batıyor demiştik. Şimdi de Amerika'da aslında bir banka daha battı ama Amerikan devleti ortak bir operasyonla hem Merkez Bankası hem Hazine hem de Amerika'nın T M S F'si F D I C'nin ortak operasyonuyla şimdilik bu batan bankaları kurtardı. En azından bankaların içinde mevduatı olanları kurtardı. Normalde iki yüz elli bin dolara kadar mevduatı olanları sigortalamıştı Amerikan devleti. Ancak eğer mevduatın sigortalı kısmın üstündeki paraları kurtarmayacağını söylerse, ki bu sadece Silicon Valley Bank'te yüz elli bir milyar dolar demekti. Birçok kişi batacak, birçok işletme batacaktı. O yüzden hepsini kurtarma kararı verildi ve piyasalarda bunu oldukça olumlu karşıladı. D X Y endeksi düşüyor ve açık olan başka piyasalara bakalım. Altın yukarı doğru gitmeye devam ediyor ve Bitcoin'de yirmi bir bin yedi yüz ellilerdeki iki yüz günlük ortalamasına kadar gelmeyi başardı. Şimdi bu kurtarma planı e, ayrıntıları yarın belli olur muhtemelen. Şu anda görüldüğü kadarıyla bir çeşit bir para basmaya benzer bir operasyon yapılacağı anlaşılıyor. Çünkü bu kurtarma planı her nasıl oluyorsa açıklamaya göre, Fed'in yaptığı açıklamaya göre efendim işte taxpayer üzerine, yani vergi ödeyenler üzerine bir yük getirmeyecek e, diye ifade ediliyor. Fakat şimdi diyelim bir şekilde Amerika devlet olarak devreye girdi ve bu işi çözdü. Fakat sıkıntılı hala işler var. Neden? Yani bu mevzu çözüldü. Artık Amerika'da büyük bir ihtimalle yarın çok çok acayip şeyler olmazsa artık bir bankacılık krizi, büyüme, yayılma ihtimali yok. Ama daha pazar günü sabah Hazine Bakanı, bizim çok iyi bildiğimiz Janet Yellen, eski Fed Başkanı, iki bin on yedide bir daha ömrümüz boyunca kriz olmayacak deyip iki bin yirmi krizini es geçen, herkesi ters köşe yapan ve bu başarısından dolayı da tırnak içinde Hazine Bakanı yapılan meşhur bizim Yellen teyzemiz, kripto para düşmanı, altın gümüş düşmanı, sınırsız dolarcı Yellen teyzemiz bu sabah çıktı ve dedi ki biz bankaları kurtarmayacağız. Böyle bir bailout planımız yok, kurtarma planı yok dedi. Herkesi paniğe sevk etti. Ve bu açıklamadan öğreniyoruz ki yine pazar günü aslında bir banka daha battı. New York merkezli Signature Bank.
New York'taki denetleyici kurumlar bu bankayı da kapattı battığı için. Böylece batan banka sayısı üç oldu. Bazı arkadaşlar ilk videomuzda, yani bu konuyu işlediğimiz cumartesi günkü videomuzda sadece Silicon Valley Bank'ın battığını zannetmişler. Halbuki videonun başında anlatıyorum. Önce Silvergate Bank'ı dedikodularla, kripto düşmanı Elizabeth Warren takımı dedikodularla önce Silvergate Bank'ı batırdı. O küçük bir bankaydı. on bir milyar dolar kadar bir varlığı vardı. Sonra domino etkisiyle Silicon Valley Bank battı. iki yüz milyar dolarlık bir banka ve şimdi öğreniyoruz ki aslında Signature Bank de batmış. Ama devlet devreye girdi, bunları kurtardı. Fakat hem bankalar domino gibi hızla devriliyordu demek ki, hem Hazine Bakanı sözünü yemiş oldu. Daha sabah söylediği şeyi akşam reddetti ve bir kurtarma paketine öncülük etmek durumunda kaldı. Ayrıca şu var, bu bankalar kurtarılmayacak demek şuydu: bu bankaları biz başkalarına satacağız. Yani gelecek birileri para koyacak, bu bankaları yüzdürecek. Ama hiç kimse bu bankaları Amerikan devleti bu işin arkasında olmasına rağmen almaya cesaret edemedi. Buradan bunu anlıyoruz. Kimse satın almadığına göre ve dünya çapında kimse satın almadığına göre bir ihale açıldı hatta bugün teklif verilsin diye pazar günü. Ajanslara bu haberler de düştü. Kimse bu bankaları almaya cesaret edemedi. Fed bankalar batmasın diye onun bir bankaların kullandığı bir penceresi var. Bir kredi penceresi var. Orayı tekrar gündeme getiriyor falan filan ama bu bize neyi gösteriyor? Evet, şimdilik burada bir büyük hadise meydana gelmedi ama hani Amerikan ekonomisi çok iyiydi? Hani yumuşak inişe gidiyorduk? Hani yirmi beş yirmi beş baz puan artık bundan sonra faiz artışı olacaktı da bundan sonra başka faiz artışı olmayacaktı. Hani ekonomi çok güçlüydü? Demek ki Amerikan ekonomisi son derece kırılgan. Yani bizim söylediğimiz senaryoya uygun bir şekilde aslında bir krize doğru bir şekilde ilerliyor. Bu kadar sağlam olması gereken, dünyanın her tarafında kabul edilen sınırsız doları güç olarak elinde bulunduran Amerika'da bankalar nasıl batma noktasına gelebiliyor? Bu çok ilginç. Bankaları kimsenin satın almak istememesi çok ilginç. Hazine Bakanı'nın sabah söylediğinin akşama yalanlanması çok ilginç. Evet, bu mesele kapandı ve piyasalar şu anda bunu olumlu bir şekilde fiyatlıyor. Fakat aslında Cuma günü bu mesele çıkmadan önceki e, durum da pek parlak değildi. Biliyorsunuz Amerika'da Fed'in yaptığı erken faiz artış hızlarını düşürme hatası nedeniyle Enflasyon tekrar yükseldi. Bunu da söylemiştim daha önceki yayınlarımızda. Açıkçası bu kadar hızlı yükseleceğini ben de beklemiyordum ama o kadar kötü götürüyorlar ki işleri. Şimdi geldik piyasalar pazartesinden sonra salı günü işte Amerika'daki yeni enflasyon verisine bu sefer konsantre olacaklar. Eğer bu enflasyon yıllık olarak bir önceki ay yüzde altı nokta dört olmuştu. Bu ay yüzde altı bekleniyor. Bu böyle yüzde altının üzerinde gelirse, hele de öncekinin üzerinde gelirse, yüzde altı nokta beş gelirse piyasalar yine yüzde altı nokta beş ve daha üstü, hatta beklentinin üstünde gelmesi de piyasaları olumsuz etkileyebilir. Bu senaryolarda piyasalarda satışlar tekrar hızlı bir şekilde gündeme gelecektir arkadaşlar. Özellikle şu iki yüz günlük ortalama S and P beş yüzde aşağı geçilmiş durumda ve düşen trend de kırılmış durumda. Pazartesi muhtemelen bu düşen trendi S and P beş yüz tekrar yukarı kıracaktır. Ama burada kalıcı olabilecek mi enflasyon verileri açıklandıktan sonra? Enflasyon verisi açıklandıktan sonra bu düşen trendi de koruyamazsa o zaman piyasalarda yaygın bir şekilde, yani diğer varlıklarda da muhtemelen bu sefer altına da etki edecek şekilde e, sıkıntı, satış e, hızı artabilir. Tam tersi durumda, yani enflasyon düşük gelirse, Fed'in istediği gibi gelirse o zaman da tam tersine yukarı doğru gidiş devam eder. Eğer Bitcoin bu yirmi bir bin yedi yüz elliyi aşıp buralarda tutunabilirse buralardan daha yukarılara doğru önce yirmi iki bin iki yüz ellileri dener, sonra yirmi üç bin yüzleri dener. Bu şekilde yirmi iki bin yedi yüz ellide de bir direnç var. Buraları deneyecek ve yukarı doğru gitmeye çalışacaktır enflasyon düşük gelirse. O yüzden arkadaşlar bundan sonra bu hafta bankacılık krizini şimdilik geri planda bıraktığımıza göre önümüzde enflasyon verisi var. Enflasyon verisine çok dikkat edeceğiz.
Kanala hala abone olmadıysanız YouTube kanalımıza mutlaka abone olun ve şuradaki zil işaretinden bildirimleri açın. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız iki bin yirmi üç ve devamında sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.